Evet gençler. Yeni bir sandık açılımında tekrardan merhaba. Yani aynı günde 80 tane hesaptan sandık açıyoruz. Artık bu bizim için <laughs> ya, basit şeyler ya. Öyle. Yani. O yüzden gençler ne yapıyor biliyor musun şimdi? Zeki'nin hesabına yine girdik. Adam sağ olsun veriyor sürekli. Ve verişi iyi bir şey çocuk. Ben şunu geç kenara. Bas abi şuradan. Abi 150 tane burada şey varmış. Bunu alalım. Yani sormuyorum niye var 150 tane. Çünkü yani ne diyeyim ki? Bu arada gençler yayındayız. Pardon. Hem bu arada gençler yayındayız hem de kayıttayım. Bu videoyu YouTube'a atacağım. Evet, Ulvi gene her zamanki gibi Hi YouTube yazdı.
Ha YouTube.
Gençler basıyoruz abi şimdilik. Neyse arkadaşlar şu an bir tane daha sandık geldi herhalde.
Gir gir gir.
Bu arada gençler artık Zeki de kendi kanalında videolar falan atmaya başlayacak. Artık rahatladı, şu an durumda sıkıntı yok. Onun da kanalına seri şekilde abone olursanız yani bu videonun altına linkini koyacağım. Hatta bütün videonun altına linkini koyacağım artık. Adam çünkü bize sandık veriyor abi, böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bu şöyle destek çıkmıyorum. Kime destek çıkma abi ya? Arkadaşlar klasik sandığın hepsini direkt gömüyorum.
Ana.
Yani basmam lazım abi. Yani gerçekten basmam lazım. Tamam Ulvi'cim.
Nice.
Yükseltilebilir Uzi. Yükseltilebilir Uzi.
Çıkmaz ya.
Çıktı.
Çıkmaz çıkmaz. Çıkmaz.
Tek attık. Yükseltilebilir Uzi'ye tek attık. Arkadaşlar. Yükseltilebilir Uzi'ye tek attık.
Akıyor. Akıyor bu akşam maşallah. Akıyor ya.
Kendimi ya şu an bilmiyorum ne diyeyim ben şimdi ya gerçekten şu an ne diyeyim ben ya. Yükseltilebilir Uzi'ye tek attık. Bunun için arkadaşlar yani klasikten arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Bir dakika, bu klasik sandık değil mi? Bu klasik sandık değil mi bir de?
Bunun için globalde bazı gerzekler bak oynamayın abi, gördüm bak tek attık. Ah, bu da Zeki'nin hesabı. Adam şimdi çıkıp der ki kanka ana hesabım zaten bu benim ana hesabım der ya.
Ya
Şu an der bunu demezse ben bir şey bilmiyorum ya.
kanka şimdi bak bir demiyorum. Niye demiyorum çünkü biliyor musun? Bu benim hesaplarım var. Çünkü ben diğer ana hesabımdaki görevleri bu hesapla yardımında yapıyorum. Öyle kimseye ihtiyacım olmuyor. Kendi kendime görevleri yapıyorum.
Zeki kanka kimseye şu an kandıramazsın.
Hı.
Yani ben bir şey dedim artık abi. Yani şu an başlarım görevlerinden arkadaşlar bir tane bir şey aldık. Oradan kesin bir şey aldık. Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
Tabii tabii aynen öyle.
Basın, devam edeceğim ya gerçekten. Bir tane daha çıkartırsam şaşırmam.
Adamın morali bozuldu ya. Bir tane destansı çıkar şuraya. Destansımız yok burada.
Kanka yani <laughs> bana çıkabilecek en güzel şey çıktı ama neyse bilemiyorum artık.
Kanka destansı yap ki bir tane sandık daha versin yani. Ben onun peşindeyim.
Adam derdi başka anasını satayım ya. Neyse PUBG Create'e gidelim bari. Bu şeyle belki burada da bir şey tek atabiliriz. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Maske. Artık verdi ya, başka bir şey vermez abi. Kesinlikle vermez. İmkansız.
Biraz daha da ne versin oğlum oyun ya bugün.
Ya aynı maskeyi bir daha verdi arkadaşlar. Tamam, güldük eğlendik. Sıkıntı büyük. Destansı lazım bize gençler. Bismillah diyoruz, açıyoruz arkadaşlar.
Tabii aynen öyle. Destansı kesinlikle lazım. Bak az önce CZN Burak'ın kafasını çıkardık. Şimdi hadi setini çıkar.
Kanka inşallah gerçekten o seti çıkartmayı ben isterim. Bu arada arkadaşlar 2783 şehitin hakkı için açtığı Ulvi. 2783 aynen değil mi? 2783 şehidin şansını aç abi diyor. Açıyoruz Ulvi'cim, basıyoruz kardeşim. Canı sağ olsun senin. Kar 98'imiz hayırlı olsun arkadaşlar. Ulvi'cim teşekkür ederim tatlım.
Şey mi? Yükseltilebilir mi?
Yok. Ya bir de o çıksın bari, bir de o çıksın. Doymuyor ya, vallahi doymuyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Adama yükseltip Uzi çıkartmışım. Bir de diyor ki Kar 98'i yükseltili verir yani. Kar 98'de çıktı mı diyor. Güzel şeyleri çıkartmaya devam edeceğiz inşallah.
Bu da Azeri, Azerbaycan bütün vatandaşların için aç hadi.
Tavamız hayırlı olsun. Tava çıktı abi, güzel. İyi. PUBG Create'den güzel şeyler çıkarttık diye düşünüyorum. Evet gençler, şimdi son sandığımız kaldı buradan.
Olmaz.
Abi bir destansı ya.
Destansı çıkmadı. Saymıyorum ben bunu.
Bir destansı ya. Vallahi bir destansı. Bugün şansımız yüksek. Ben kendi hesaptaki <laughs> sandıklarını açsam diye düşünmüyor değilim şu an gerçekten arkadaşlar. Hadi bismillah. Bas abi. Gelsin abi.
AK ya da şey çıkarabilir misin acaba?
Yok tamam, yok.
Vektör.
Ha, tamam çıkmadı, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet gençler, şimdi 4 tane premium sandığımız var abi. Buradan da abi destansı istiyoruz gençler be. Yani şu destansı vermez misin lan bebiş? Verirsin ya. Gerçekten verirsin. Sen verici bir insansın. Bismillah dedik, açtık abi. Vermedi.
Güzel.
Bir tane daha bastık.
Abi Haydar Aliyev'in şansını aç.
Aa, Haydar Aliyev.
Eski baş. Açalım abicim. Haydar Aliyev'in şansını açalım hadi. Evet, oduncu gömleği çıktı. Yani zompçu gömleği. Can Koç'cum bu da sana gelsin bebişim. İnşallah güzel bir şey çıkartsın tatlım be. İnşallah be.
Oy, oy.
Abi gene kırmızı gene ses. Abi çıldıracağım ya, bir lanet olsun ya. Ya lanet olsun, böyle bir şey olabilir mi ya? Gençler böyle bir şey olabilir mi ya? Çıldıracağım ya. Sen gelmesin orada Enes abi benim şansım var ama benim şansım var şimdi oradan yani. Yani.
Kırmızı ses.
Abdülkadir'cim bu da sana gelsin kardeşim, hadi bakalım.
Ne?
Basıyorum.
Hadi lan. Uzi'de ilk sandıkta açtıydın değil mi lan? İlk sandıkta. He.
Aynen.
Uzi'ni.
<laughs> Evet Abdülkadir bebeğim güle güle.
Vay be.
Furkan'cığım bu da senin şansına bebişim.
Şimşek.
Geliyor abi.
Birazdan bir PUBG Crate sandığı da alacaksın ha. Unutma.
Furkan. Yani tatlım. Yani. Bir şey demiyorum ya. Abi yok lan, niye lan? Niye sizin şansınız? Al lan, bu da benim şansım ha. Al lan. Al. Sarı hakeme geliyor. Yeter lan. Sabahtan beri hep size, hep size, hep size. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir kere kendimizi açak lan. Tamam, kendimi açtım güne lanet olsun da yani. Siyas yani. Kanka bu da hesabın sahibi Zeki'nin şansına gelsin karşım. Hadi bakayım basıyoruz. Şimdi açam.
Oğlum benim şansımı burada kullanma bak. Biraz da video çek.
Yok kanka, yok yok yok, öyle yok, öyle yok. Sen benim şansımı içine burada ettin. Tamam tamam tamam, kullanamadık zaten, bir şey çıkmadı. Yeşil tişört çıktı. Onurcuğum hoş geldin tatlım bu arada. Senin şansını açıyorum.
Şu günlük görevlere bir girsene.
Basıyoruz kardeşim. Tamam dur geleceğim. Dur bitsin de kanka, iyice bitsin ondan sonra gireceğim.
Ha, tamam.
Yükseltilebilir vector.
Şaka yapıyorsun.
Yükseltilebilir vector. Abi çıldıracağım. Abi çıldıracağım. Ya bana gelin abi deyin ki Enes abi diye şu YouTuber'da şurada bir tane iki tane yükseltilebilir şanslı şeyler çıkarmıştı falan. Bunu kim başardı lan? Yani biz yine ilk ya abi. Abi ben neden dedim ya şu an Zeki'nin hesabını niye ben donatıyorum sürekli, neden ben donatıyorum şu an yani? Ben neden Zeki'nin hesabını donatıyorum abi? Yani bana şu an birisi gelsin desin ki ben yani Onur şansının hepsini kanka burada kullandın. Artık hayatında olumlu bir şey olmayacak. Bitti. O gitti abi. Şu an çünkü Enes abiye ulaştın. Bizim Caner var ya, Caner. Caner'e bir tane yükseltilebilir AKM çıkarttım. Çocuğun şansı kaydı ondan sonra. Hayatı kaydı. Bitti.
Onurcuğum geçmiş olsun.
Uf.
Allah rahmet eylesin. Sevenler inşallah seni çok seviyordur. Tabutunun taşlarında 4 kişi inşallah vardır. Bana biri gelsin desin ya, bunu yükseltilebilir vector nasıl çıkar abi?
Bir dakika.
Yani
Bir dakika. Bak şimdi. Bu öncekilerde hep bu hesaba kıyafet çıkardı.
bastım bastım dur bastım. Bastım bir dakika dur.
Bir AK kaldı, onu da çıkarsana.
Kanka <laughs> abi daha doymuyor ya, doymuyor adam, doymuyor adam dedi ben. Kanka sana şu an diyorum ki ben bak şu an ne biliyor musun olayı? Sen bundan sonra hafif makineli oynayacak bir adamsın hatta ya. Onu ya sen şu an benimle diyeceksin kanka bana materyal çıkart. Örnek vereyim. Bunu demen lazım yani. Yani önce sürekli <laughs> gençler kıyafet çıkartırdık. Silah deseni çıkartamazdık. Şunu deli gibi silah deseni çıkartmaya başladık ya. Ha pişman mıyım? Yok kesinlikle. Çıksın. Sürekli çıksın ama yani şansımı da Zeki'nin hesabında kullanmayayım be. Ben haftaya sandık kendi hesabımı sandığını açacağım lan. Yani bu hesap yani uzayacak. Bu video şu an hayvan gibi uzadı. Özür diliyorum gençler. Küfürü bana değil Zeki etmeniz lazım. Yapıştır abi. Gidin Zeki'nin kanalına gidin.
Bana niye ediyorlar? Evet abi.
Altına yazın abi. Ya çat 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 böyle.
Bana niye ediyorlar?
Ay çıldıracağım ya.
Bana niye ediyorlar? Benim suçum ne?
Neyse. Ha bu arada AKM'miz kaldı. Onu da alalım artık be.
Bir AK.
Yani AK de alak yani şimdi.
Yani onu da alalım.
Boru değil yani. Ya böyle bir şey yok ya. Tamam ay Allah'tan bir şey çıkmıyor yani. Devam et abi, devam et. Hadi bismillah. Devam ediyoruz abi.
Harbiden Allah'tan bir şey çıkmıyor ya. Destansı çıkaracak böyle.
Ha Muzlar oradan kutu açmış gelmiş. M762 çıkmış. Abi gene başlık çıktı lan Zeki. Bir pembe eflatun mu ne oluyor? Bu Measura mı neyse. Hadi anam verirsin oğlum.
Şey ver şeyi. Tamam AKM de versin. AKM de istiyorum.
Tamam AKM ver tamam hadi ver. Hadi ver istiyor AKM ver. İyi set çıktı güzel tamam bir tane set daha çıktı. Arkadaşlar bu da son sandığımız.
Hayret lan bu.
Bu da YouTube'da şu an videoya like atanlar. Bu video gerçekten güzel izlenmesini istiyorum çünkü yükseltilebilir silah çıkartmak artık kolay değil. Çıkmıyor. Bir kere AK çıkarttı ondan sonra bitti abi. Bir de SKS falan çıkarttım galiba. Ondan sonra saldık yani. Abi güzel bir like atın. Güzel bir yorumlarınızı falan yazın. Bol bol yorum atın ve yorumları artık çok atın ki biraz keşfete falan düşelim arkadaşlar. Düşmemiz lazım çünkü kanal çok düştü.
Bana da bana da.
Zeki'nin kanalına arkadaşlar abone olabilirsiniz. Açıklamada linki olacak. Yani hesap sana Zeki'nin hesabı.
Bundan sonra her videoda benim. Bundan sonra her videoda linkim var.
Tamam kanka aynen.
Bulabilirsin. Çok rahat bir şekilde bulabilirsin.
Evet gençler bu da videomuza like atana, şu an canlı yayında beni izleyenlere, herkesin şansına, gerçekten kalbi temiz insanların şansını açmak istiyorum. Umarım kalbimiz temizdir. Bastım abicim. Hadi bakalım hayırlısı.
Tamam ya döndü ama pantolon gibi bir şey verdi. Evet gençler şimdilik başarım görevlerini alacağız. Buradan birkaç tane daha sandık geleceğini düşünüyorum. Bastım abi. Tamam 3 tane daha sandık geldi abi. Güzel. 2 tane premium, bir tane de <laughs> doyum yok ya, doyum yok. O video bitmiyor abi. Ben ne yapayım? Şu an ben ne yapabilirim gençler? Ne yapabilirim? Bana şu an söyleyin yani. Abi 2 tane daha premium var. Basıyoruz gençler. Hadi bismillah.
Bir tane araba deseni çıkar bari ya.
Abi uçak deseni çıktı ya. Ya boş dönmez mi abi ya? Ya bir şeyle gel boş dön ya. Ya bir şeyle gel, tamam bir şeyle gel boş dön ya. Abi hayatımın en şanslı kasa açılımı yapmak üzereyim şu an ya. Hatta yapıyorum belki de ya. Aa.
<chuckles> Bu çekiliş hesabı mıydı?
Olvi. Olvi. Sen de bu çekiliş hesabı olsa video 75 saat sürmez mi ya? Bu sabaha kadar burada olmak zorunda değilim bebeğim ben. Bir şey çıkmadı.
<chuckles> Artık bir şey çıkmadı değil.
AKM yükseltilebilir istiyoruz abi. Son sandık.
Tabii.
Bastım geldi.
Son
Bismillah diyoruz, açtık abi. Bastım geldi.
gülmekten altıma. Karnım ağrılar gibi.
Abi gene set geldi ve tatlı bir set geldi. F6 mı ne oluyor lan, bu ne oluyor bu? Güzel bir set daha geldi kanka.
Şey ya, efsane. Destansı değil de efsanevidir.
Oo. O da iyi yani, sıkıntı yok, o da güzel.
Güzel.
Evet arkadaşlar silahlarımızı takalım artık.
Güzel.
Neyse gençler bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak güzel emek veriyoruz. Güzel şeyler çıkartıyoruz. Siz de yapıştırın like'ları gençler. Hepinizi öpüyorum. Zeki'nin kanalında açıklamada olacak. Artık Zeki'nin kanalında bol bol video gelecek ve sağlam, inanılmaz sağlam bir kasa açılımı. Kaç sandık var kanka şu an madalyonlarla beraber?
Madalyonlarla beraber kaç taneydi? Yaklaşık 170 tane.
170 sandık kanka gençler. Artık bu 170 64'te gift box var, ondan da madalyon falan çıkma şansı var.
64 tane de gift box var.
Çıkıyor zaten. Sandık kupon parçaları çıkacak.
Yani.
Yani bir 200 arkadaşlar. Bir 14-20 bin UC'lik sandık açılımı olacak ve bedava. Onun kanalını aşağı açıklamada arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.